Kıymetli arkadaşlar, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Üçüncü ünitemize başlıyoruz. Hadislerin tasnifi ve temel hadis kitapları. Birinci konumuz giriş. Burada hadislerin tedvin ve tasnif edilmesinden bahsediliyor. Kıymetli arkadaşlar, bu dersimizde neler öğreneceğiz? A. Tedvin faaliyeti, B. Tasnif faaliyeti, C. Tasnif dönemi, siyasi hareketlilik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Giriş, hadislerin tedvin ve tasnif edilmesi. Alt başlıklar A. Tedvin faaliyeti. Tedvin, sözlükte toplamak, bir araya getirmek anlamına gelir. Tedvin işlemini ilk başlatanların hadis yazan sahabiler olduğu söylenebilir. Daha sonra bazı tabiiler sahabilerin Hazreti Peygamber'den naklettikleri bilgileri yazdılar, bunları ders notları şeklinde kaydettiler. Bu küçük kitapçıklar o zaman kitap, sayfa, cüz gibi isimlerle anılırdı. Bunlar genellikle falanın cüzü, falanın sayfası, falanın kitabı şeklinde bunları yazan kişilerin ismiyle anılmaktaydı. Son dönem hadis araştırmacılarından Muhammed Mustafa el-Azami, İlk Devir Hadis Edebiyatı ismiyle Türkçe'ye çevrilen eserinde sahabilerden 50, tabiilerden de çok sayıda kişinin hadis yazdığını kaynaklarıyla göstermektedir. Hicri 1. asrın sonlarında daha sistemli hadis derleme faaliyetleri başladı ve tedvin denen bu faaliyet aşağı yukarı yarım asır sürdü. B. Tasnif faaliyeti. Tedvin faaliyetiyle bir araya toplanan hadisler belli bir sistematiğe göre gruplandırılmadığından bunlardan yararlanmak zordu. Bunların daha kullanışlı hale getirilmesi için ravilerine ve konularına göre gruplandırılması gereği hissedildi. Bu faaliyet hadis tarihinde tasnif diye isimlendirilir. Arapça kökenli bu kelime sınıflandırma ve gruplandırma anlamına gelir. Bu ihtiyaç üzerine gelişigüzel bir araya getirilen hadisler gruplandırılmaya başlandı. Tedvin faaliyeti sürerken tasnif faaliyetleri de başlamıştır. Tasnif faaliyetleri tedvinin peşinden gelse de arada uzun bir zaman süreci yoktur. Bu iki faaliyet iç içe yürümüştür de denilebilir. Arkadaşlar, hatta aynı dönemde yaşayan bazı alimler hadisleri gelişigüzel yazarken bazıları ise tasnif ederek, gruplandırarak yazmıştır. Tirmizi, Ram Hürmüzi gibi hadis alimleri ve İbn-i Nedim gibi biyografi uzmanları hadisleri ilk tasnif edenlerin listelerini vermektedir.
Buna göre Zekeriya bin Zaide, Hişam bin Hassan, İbni Cüreyç, İbni İshak, Ma'mer bin Raşid, Said bin Ebu Arube, Abdurrahman İbni el-Mugire, Rabi bin Subayh, Süfyan es-Sevri, Hammad bin Seleme, Malik bin Enes, Abdullah bin Mübarek, Veki İbni Cerrah, Abdurrahman İbni Mehdi ve Süfyan İbni Uyeyne bunlardan bazılarıdır. Bu alimlerden bir kısmının eserleri günümüze kadar ulaşmışken bir kısmı ne yazık ki kaybolmuştur. Tasnif işlemleri 3. asrın ortalarında olgunluk dönemine ulaşmış, sonlarına kadar devam etmiştir. 4. asırda ise az da olsa orijinal tasnif eserleri yazılmaya devam etmiştir. 2. yüzyılın ilk yarısından 3. yüzyıl sonlarına kadar ki 1,5 asırdan biraz fazla sürede klasik hadis kitaplarının büyük çoğunluğu yazılmıştır. Hadis tarihinde Hicri ilk 4 asır öncekiler öncüler dönemi anlamına gelen mütekaddimun dönemi olarak da isimlendirilmektedir. Bu dönemde yazılan kitapların en önemli özelliği hadislerin ravilerinin senet zinciriyle birlikte kaydedilmiş olmasıdır. Tasnif devri eserlerinden yararlanmak suretiyle yazılan tasnif sonrası dönemi kitaplarında ağırlıklı olarak hadislerin isnat zincirleri kaldırılıp sadece metinleri ve alındıkları kitapların ismi verilmekle yetinilmiştir. C. Tasnif dönemi siyasi hareketlilik. Tasnif döneminde yani Hicri 2 ile 4. asırlar arasında İslam coğrafyası Abbasi Devleti hükümranlığı altındadır. Abbasilerin ilk 150 senelik yükseliş ve güç dönemi Hicretin 2. ve 3. yüzyıllarını kapsar. Bu da tasnif döneminin başlama ve olgunlaşma dönemine tekabül etmektedir. Bu dönemde diğer İslami ilimlerde olduğu gibi hadis ilminde de klasik kitaplar yazılmıştır. Abbasiler döneminin hadis tarihi ile ilgili en önemli olaylarından birisi İslam tarihinde Mihne diye bilinen Me'mun döneminde 833 tarihinde başlayıp 849 yılında Mütevekkil döneminde sona eren bir uygulamadır. Mihne, Arapçada sınama, imtihan etme, sorgulama ve eziyet etme anlamlarına gelir. Dönemin Abbasi halifeleri başta hadisçiler olmak üzere alimleri, Mutezile mezhebi tarafından savunulan Kur'an'ın yaratılmış olduğu görüşünü benimsemeye zorlamışlar, kabul etmeyenlere hapsetme dahil çok değişik işkenceler yapmışlardır. Bu uygulama ilk bakışta Mutezile mezhebinin halifeler üzerindeki etkisiyle bir görüşün empoze edilmesi gibi görünse de arkasında siyasi gerçekler vardır. Mihne olaylarında en çok direnen, muhalefetin liderliğini temsil eden, dolayısıyla da en çok işkence gören büyük hadisçi ve Hanbeli mezhebinin kurucusu Ahmet bin Hanbel olmuştur.
Bu olaylar halkın tepkisine yol açmış, amaçlananın tersi sonuçlar vermiş, böyle bir bağnazlığa ön ayak olan Mutezile mezhebi güçleneceğine çökmüş, hadis ilmi, hadisçiler ve sünni ekol güç kazanmıştır. Mihne tam da tasnif döneminin en mükemmel eserlerinin verildiği sürece ve sonrasına denk gelmektedir. Hadis tarihçisi Profesör Doktor Talat Koçyiğit, Hicri 3. yüzyılı tasnifin altın çağı olarak nitelendirmektedir. Bu yüzyılda hadis tarihinin en kapsamlı ve mükemmel kitapları yazılmıştır. 3. yüzyılda yazılan Kütüb-i Sitte yani 6 kitap ve diğer klasik kitaplar daha önce Hicri 2. asırda yazılmış ilk tasnifçilerin eserlerine dayanarak hazırlanmışlardır. Kıymetli arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.